Bir çocuğun merakını, bir öğretmenin öğretme tutkusunu, bir mucidin cesaretini, bir girişimcinin cesaretini, hepsini bir kıvılcıma benzetiyorum ve birleştiklerinde inanıyorum ki gerçek bir aleve dönüşebilir. Bir proje olabilir, ülkesine katkı sağlayan tıpkı bilim seferberliği gibi pek çok projeyi de sizler yapabilirsiniz. Bu sahnede oturan pek çok öğrenci gibi şu an Türkiye'de gönüllü bir şekilde 1 milyon öğrenciye ulaşan pek çok çocuk var. Eğitimi büyük bir kaldıraç olarak düşünürsek, özellikle de yüksek teknolojileri, inanıyorum ki bu kaldıraçla birlikte pek çok şeyi başarabiliriz. Ben inanıyorum ki aklınızda bir soru var, o da şu. Ülkemizde ne çok mesele var kaygılanacak. Ama kaygı basit, aslında umut üretmek en zoru. Ben de size Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünü hatırlatmak istiyorum. Ben hayatımın hiçbir döneminde karamsarlık nedir tanımadım. Sizlerin de umudu üreterek, umutla, cesaretle, yeni projelerle ülkemizin refahına, ülkemizin faydasına birçok proje yapabileceğinize inanıyorum. İnanıyorum çünkü şu an o kıvılcımı yakan milyonlarca çocuk var. Gönüllü sahada bilim seferberliğinde çalışan yüzlerce gönüllümüz, rol model öğretmenlerimiz var. Konuşmamın sonunu şöyle paylaşmak istiyorum. Ben çocukken kimse bana senin merakın bir gün insanlığın faydasına bir keşfe dönüşebilir demedi. Şimdi bu sözü biz çocuklarımıza söylemek zorundayız. O kıvılcımı biz yakacağız ve inanıyorum ki bir gün belki de o çocuk, o kıvılcım kendi köyünü, kendi şehrini, kendi ülkesini, belki de dünyayı aydınlatabilir.
Cahilliğin tanımını değiştirdi artık. Eskiden bilgiyi öğreniyordunuz ve o bilgiyi hayatınız boyunca kullanıyordunuz. Çünkü bilgi tekrar etmiyordu. Yeni bilgiler öğrenmeniz zordu. Alvin Toffler diyor ki cahillik yani eskiden cahillik okuma yazma bilmeyenlerindi. Okuma yazma bilmiyorsanız size cahil diyorlardı. 21. yüzyılın cahillerini öğrenemeyenler, öğrendiklerinden yeri gelince vazgeçemeyenler ve yeniden öğrenemeyenler olarak tanımlıyor. Ve baktığınız zaman learn, unlearn ve relearn kavramını yapıyor. Ve siz hayat boyunca öğrenebilirsiniz. O yüzden günümüzde 21. yüzyılda etrafımıza baktığımız zaman öğrenemeyen insanlara şöyle cahil diye bakıyorum. Nasıl öğrenemez bu kadar çok bilginin içerisinde? Biraz literatür araştırması yapınca bizim öğrenmeyle ilgili sıkıntılarımız var. Yani sizin yaşınız 20 ile 30 arasındaysa bir şeyler biliyorsunuz. Ama ondan sonra ömür boyunca, yaşam boyunca hep öğrenmemiz azalıyor. Özellikle en alttaki çizgi bize şunu söylüyor: öğrenmeyi öğrenmek. O en düşük. Onu yukarı kaldırmamız lazım. Yani bize dezavantaj yaratıyor, bize tehdit yaratıyor zaten hayat. Herkesin kendine göre bir formülü var. Kendine göre bir şey var.
Ben özellikle gençlere seslenmek istiyorum. Ben bunu yaptıysam bütün gençler yapacak. Zaten atam da gençlere seslenmiş. Ey Türk gençliği diye. Ve bugün sahneden sizlere bir formül değil, bir kıvılcım bırakmak istiyorum. Merakınızı hatırlayın. Cesaretinizi bulun. Görünmez çemberinizin dışına bir adım daha atın. Yetmedi mi? Bir adım daha atın. İşte burası yeniden doğuşun merkezidir gençler.
Türkiye'de gelecek çalışmaları, yani gelecek okuryazarlığı, hiçbirimiz geleceği bugün akşam ne olacağını bile bilemeyiz, değil mi? Bilen var mı? Yok. Yarın ne olacağını bilen var mı? Yok. Gelecek belirsiz ama hepimizin gelecekle ilgili bir beklentisi var. Ya da her kararımızı alırken aslında otomatik olarak gelecekte neler olabilir diye düşünüyoruz. Yani finansal yatırımlarınızı yaparken, üniversite seçerken ya da eşinizi seçerken hep gelecekle ilgili bir kafamızda bir beklenti var. Kötü tecrübe önemli bir tecrübedir. İşte Edison diyor ya, ben 10.000 kere denedim olmadı, işte bir şeyin nasıl olmayacağını öğrenmiş oldum diyor. Bizim de anti kırılgan olmamız lazım ve biz hep maalesef eğitim sistemimizde gelecek nasıl tam tahmin edilebilir, tam mükemmel modelleme öğretmeye çalışıyoruz. Geleceğin belirsiz olduğunu öğretmemiz lazım. Bunun aslında kötü bir şey olmadığını öğretmemiz lazım. Ve düşünsenize her şeyi önceden görebilseydik ne kadar sıkıcı bir hayat olurdu. Şirket yöneticileri tahmini doğru çıkmazsa bir ünlü fil dişi üniversite dediğimiz fil dişi kulelerden oluşmuş üniversitelerden mezun bir çalışanı tahmini yanlış çıkarsa kızabiliyorlar. Ya bu kadar hızlı değişen bir dünyada tahmininizin yanlış çıkması bence çok normal. Ama neyi ne kadar riske edeceğinizi iyi hesaplamanız gerekiyor. Bunlar kötü şeyler değil. Evet, buluşsal sezgisel karar verme yeteneklerini sizlere daha iyi öğretmemiz gerekiyor. Yeni düşünme yolları bulmamız lazım. Bir paradigma. Paradigma dediğimiz şey bilenler bilmeyenler olabilir. Geniş kitlelerce kabul edilen dünya görüşünden başka bir dünya görüşüne geçmek, Thomas Kuhn'un tanımladığı şekliyle. Sistem yaklaşımı, bütüncül yaklaşım ve senaryoların planlanması, varsayıma dayalı akıl yürütme ve değişimler nereden gelebilir? Yine karmaşıklık ve kaosun farkında olmamız gerekiyor. Beklenmedik olaylara karşı çok ciddi oturup çalışmamız gerekiyor. Kolektif zeka çok önemli. Bu epistle dediğimiz analiz nedir? İşte çok disiplinli dedim ya, ekonomik, politik, teknolojik, çevresel, bütün bu konuları bir arada değerlendirmemiz gerekiyor. Zümrüt Anka diye bir mitolojik kuş var. Her öldüğünde küllerinden yeniden doğuyor. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Yine Einstein diyor ki, Sizi mantık A noktasından B noktasına getirir. Ama hayalleriniz sizi istediğiniz her yere götürür. İnşallah hayalleriniz sayesinde istediğiniz her yere gidersiniz.
Ve neredeyim ben sorusu, sonra ne olacak sorusuna, akıbetimi sorgulamaya beni itti. Düşünsenize dünyaya 20 yaşında gelseniz, gözünüzü açsanız, her şey ne kadar şaşırtıcı gelirdi 20 yaşındaki aklınızla baksaydınız, 0 yaşında doğmasaydınız da. Kendimi kendimde buldum. Cevapları kalbimde buldum. İlk ayette buldum. Oku ayetinde. Kendini okuyarak, kainatı okuyarak. Sonra döndüm anneme bu yaşadığım değişimi anlattım. Anne dedim, Polonya'da böyle böyle oldu. O da dedi ki yavrum her gece saat 2'de uyanır ağlayarak sana dua ederdim. Fark ettim ki annemin duası ışık olmuş ve yüreğime damlamıştı. Annemin duası benim hayatımı değiştirmişti. Aslında benim hurma ağacım annemin bedeni değildi. Annemin duasıydı. O dua benim yüreğimi ısıtmış, sineme nefes olmuştu. İşte o dua ile 22 yaşında hiç kimsenin belki o yaşta cesaret edemeyeceği bir adım attım ve bugün dünya çapında 60-70 milyon farklı insana ulaşan, adına Çınaraltı koyduğum, dünyada benzeri olmayan bir sosyal platform kurdum. Bu konuşmayı bütün annelere, başta benim annem olmak üzere vefat etmiş bütün annelere, annesi vefat etmiş olduğu için öksüz kalan bütün evlatlara armağan ediyorum. Unutmayın, ilk 6 ay anne sütü ve bir ömür anne duası çok önemlidir. Siz de siz siz olun, kendinizi ıskalamayın, kendinizi bulmak için, kendinizi gerçekleştirmek için kendinizi okuyun ve kainatı okuyun.
Geldiğim bu yaşta yaşadığım her şeyin kariyerime ve geleceğime neden olacağını, bunlara tuğla olacağını bilmiyordum sevgili arkadaşlar. İnsan küçükken ya da gençken çok korkuyor ve bir belirsizlikler içinde yaşıyor. Hatta bulunduğumuz coğrafya zaten üstüne de yani tüy dikiyor diyelim, affedersiniz. Bana Allah öyle bir şey vermiş ki, kader vermiş ki her gittiğim ortamda kendimi hep göstermek zorunda kaldım. Ve bu benim çocukluktan itibaren karakterim oldu. Beni siz bir toplumun içine sokun, orada kendimi göstermek için elimden geleni yaparım ben doğal olarak yani. Bu bazen şeyi aşarsan, haddini aşarsan zevzeklik de olabilir. Amma çok konuşuyor falan diye. Ama ayarı tutturursan toplumda ilgi çekmeye başlarsın ve lider özellik gösteren bir karakter ortaya koyarsın. Hayata ve kariyere yeni başlayacak arkadaşlara söylüyorum.
Bunu kendinize destur edinmenizi tavsiye ederim. Çünkü insanlar dinleyebilecekleri, güvenebilecekleri ve liderlik özelliği gösteren insan etrafında kümelenirler. Ve dedim ki benim ruhumda insanlara konuşmak var, benim ruhumda öğretmenlik var. Soyadım Akın, Akın Dil Eğitim Merkezi diye bir yer kuracağım dedim. Tek 10 kişiyle başladığım o yolculuk bugün 30 şubeli, yılda 25 bin civarında insana uzaktan eğitimde dahil olmak üzere hizmet veren bir dil okulu oldu arkadaşlar. Gelecek ne gösteriyor bilmiyorum. Ama ben hedeflediğim ve bu şekilde yürüdüğüm sürece daha birçok şeyi de yapabileceğimi Allah kısmet ederse biliyorum. O yüzden genç kardeşim sana söylüyorum. Bir şey yapmak mı istiyorsun? Yap. Korkma.
Evrene içeriden değil de biraz dışarıdan baktığımda ilk baştaki o başarısızlık, başarısızlık yani. Her yerimi kaplamıştı. O başarısızlık birdenbire başarıya dönüştü vücudumda. Bütün tepkimeler düzeldi. Ben birdenbire kendime geldim yani. Yani başarısızlıkla başarı çok yan yana olduğunu anladım. Belki de fark edemiyoruz. Tam da başarısızlığın yanında başarı vardı. Bilgi değil, bilgiyi işlemek önemli. Ve beynin yaptığı şey de, yani beyin sadece fizikle çalışmıyor. Sadece biyolojiyle çalışmıyor. Sadece kimyayla çalışmıyor. Sadece sanatla çalışmıyor. Hepsini birleştirmiş bir enformasyonla çalışıyor. Bizler de bu pozitif bilimleri birleştirerek ilerlersek çok daha iyi anlarız ve bilgiyi işlemiş oluruz. Gördüğün şey değil, nasıl gördüğün her şeyi değiştirir.
Vaktimizin çoğu uyumadığımız zaman işte geçiyor ya da işe giderken, eve gelirken yolda geçiyor. Ama işinizi seviyor musunuz? Ya da öğrenci arkadaşlarımız var burada, onlara da soralım. 21 yaşınızda başlayacağınız işi 65 yaşınıza kadar sıkılmadan yapacağınızı düşünüyor musunuz? Hayır. Evet, buradaki herkesin kariyer yolculuğu 3 aşağı 5 yukarı çizilmiştir. Ama bir de çocukken olmak istediğimiz şeyler var. Herkes farklı mesleklere ilgi duymuştur zamanında. Benim de çocukken hep istediğim, işte doktor olmak istiyordum, asker olmak istiyordum, astronot olmak istedim bir ara, sonra öğretmen olmak istedim. Bunlardan birini oldum ve 15 yıl boyunca öğretmenlik yaptım. Tabii filmler çoğu zaman boş zaman aktivitesi olarak görülüyor. Ama bana göre doğru yapıldığında film izlemek 2 saatliğine başka bir yaşamı ödünç almak olabilir. Çünkü orada gördüğünüz bir karakterle etkileşim kurduğunuzda artık karakterin yerine geçip onun yerine karar veriyorsunuz, onun yerine heyecanlanıp onun yerine üzülüyorsunuz ve birden ona dönüşüyorsunuz aslında.
Bu sadece duygusal olarak değil, bilimsel olarak da mümkün. Çünkü beynimizde ayna nöronlar dediğimiz özel hücreler var. Ve bunlar özellikle duygusal ve fiziksel aktiviteleri empati yoluyla canlandırıp beynimizde aynı bölgeleri aktive ediyorlar. Disiplinler arası dediğimiz şeyler, benim alanım değil dediğimiz şeyler aslında belki de birbirine o kadar uzak olmayabilir. Çünkü Da Vinci yine diyor ki, bakmasını bilen her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu fark edecektir. Belki bu akşam bir film izlersiniz. Belki bu sefer sadece izlemekle kalmazsınız. İçinizde bir kıpırtının oluştuğunu, bir yeni başlangıçlar olduğunu fark edersiniz. Umarım bundan sonra filmleri farklı bir gözle izlersiniz.
Aynı anda, aynı ortamda, aynı yöntem ve tekniklerle, aynı materyalleri kullanarak aynı içeriği insanlara öğretme çabası. Belki de binlerce yıldır devam eden büyük bir alışkanlık olsa gerek. Ne dersiniz? Belki de her şey bu kült sahnede olduğu gibi başlamış olabilir mi? İnternet, mobil araçlar ve akıllı cihazlarla inanılmaz düzeyde yaygınlaştı. Evet, bunların hepsi oldukça büyük kırılma anlarıydı. Ancak bugün başka bir büyük kırılma anının en az yazı kadar, sanayi devrimleri kadar ve bugünün teması olan Rönesans kadar büyük bir kırılma anının şahitleriyiz. Yapay zeka. Yapay zeka deyince aklımıza en önemli uygulama ChatGPT geliyor tabii ki. ChatGPT'nin lütfen gelişim aşamalarına bakın. Bir günde 1 milyon, 2 ayda 100 milyon, 4 ayda 800 milyon kullanıcıya ulaştı. Ve bu sayı diğer teknolojik gelişmelerin, diğer uygulamaların hiçbiriyle kıyaslanamayacak büyüklükteydi ve hızdaydı. Bugünlerde yaklaşık 1 milyar aktif kullanıcının ChatGPT'yi kullandığını görüyoruz. Gösteriyor. Yeni düzende savaşacak mısınız? Kaçacak mısınız? Yoksa üçüncü bir yol mu bulacaksınız? Adaptasyon. İnsan yeni bir uyaranla karşı karşıya kaldığında iki temel davranışa yönelir. Savaş ya da kaç. Kaçanlardan ya da savaşanlardan olmamanızı öneriyorum. ChatGPT'yi yasaklayan danışmanlardan ya da öğretmenlerden uzaklaşmanızı, bu sürece kendinizi adapte etmenizi öneriyorum. Etik ilkeler çerçevesinde ve bilimsel insanları fiziksel sınırları olan okullara devam etmelerini başaramayacağız. Ancak bu bir yenilgi değil. Bizim artık yeni rolümüz bireylere öğrenmeyi öğretmek.
Çünkü biliyoruz ki yakın gelecekte başarı dediğimiz şey zihninizde, hafızanızda ne kadar bilgiyi tutup onu bir sınavda ne kadar hatırladığınızla ölçülmeyecek. Veya diplomalarınızla değil, öğrenme çevikliğinizle ölçülecek. Lütfen kendinize şunu sorun. Son süreçte ne kadar bağımsız öğrenebiliyorum? Bugün üniversite olmasa bu becerilerin ne kadarını kendi başıma bağımsız öğrenebilirim? Kıymetli dostlar, merakınız, bağımsız olarak öğrenebilmeye motivasyonunuz ve deneme cesaretiniz daima güçlü olsun.